Arkadaşlar, hepimiz sosyal medya mecralarında bir mücadele içerisindeyiz. Bu platformlarda temelde dört tip insan görmek mümkün. Birincisi sizin gibi düşünenler, yani sizle aynı fikirde olanlar. İkincisi size sempatizan olanlar, yani sizi bir şekilde takip eden, seven, az da olsa destekleyen insanlar. Üçüncüsü tarafsızlar. Dördüncüsü ise muarızlar, yani size karşı düşmanlık besleyenler, sizin fikirlerinize tamamen karşı çıkanlar. Eğer siz burada bazı insanları etkilemek istiyorsanız, ikna etmek istiyorsanız bu son bahsettiğim dördüncü tipten mutlaka uzak durmanız lazım. Yani hedef kitle sempatizanlar ve tarafsızlar olması gerekiyor. Bu dördüncü kitle tamamen partizan, liderine puta tapar gibi tapan, sabit fikirli insanlardan oluşan bir kitle. Şimdi bunun detaylarına girmenin bir anlamı yok. Yani siz ne derseniz deyin, bu insanları ikna etmek gibi bir şey mümkün değil. Yani bunlar liderleri bir şeye, eğer haram olan bir şey helal dediyse o helaldir onlar için. Helal olan bir şeye haram dediyse o onlar için haramdır. Ayettir, hadistir, hükümdür. Bunların hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur onlar için. Bu kitleyi anlamak için iki tane çok önemli kitap size tavsiye edeyim. Birincisi Eric Hoffer'in Kesin İnançlılar. İkincisi Gustave Le Bon'un Kitleler Psikolojisi. Bu iki kitabı okuduğunuzda bu dördüncü saydığım muarız kitleden neden uzak kalmanız gerektiğini çok net bir şekilde anlayabilirsiniz.